Şu anda iki videom yüklenmekte. Ben de sizin için bir edit daha yapmak istedim. Ne yapmak istedim? Ee, şimdi yapmak istediğim şeyi hepiniz göreceksiniz. Sizinle birlikte bugün saç yapılışı yapacağız. Sonra da bir tane de kendimiz göz, edit, göz editi yapacağız. Ee, bakalım, bilmiyorum nasıl olacak. Gerçekten ben de çok şaşkınım. Şu anda düşünüyorum. Öncelikle bu sayfayı bu sayfayı yapmayalım. Bölgeler ayarlayalım. Mesela bu bölge olsun. Burası seçim katmanındaki bu bölge olsun. Burayı yapalım.
Ela.
Hı.
Otur da kalk kızım.
Böyle çift yaptım. Buralar seçim katmanımız. Şimdi bu kullandığımız kalem siyah olmayacak. Ben pembe yapmak istediğim için pembe boyayacağım. Pamuk şekerciğimizin rengisinden. Bir tane, pardon bir saniye. Bir saniye. Bir tane pembe boyuyoruz. Pembe yaptık. Yaptığımız pembemizin üstüne biraz daha koyudan yine sayfacıklar olarak yani böyle atıyoruz. Evet, ben size göstermediğim halde uzun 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 geldim. Böyle siyah yaptım. Sonra bu tarafa geldim. Şimdi katmanımızı ekleyip bunun üstüne böyle geçeceğiz ama bunun üstüne pes pembe geçeceğiz. Şöyle aralara atacağım. Siz de aralara isterseniz atın yani. Bunu buradan bir de ekli yapacağım. Bir de pembe olduğu için çok parladı. Evet. Görüyorsunuz. İsterseniz biraz söndürüp yapabilirsiniz. İsterseniz ya da parlak durmasını istiyorsanız apaçık böyle saç renkli yapabilirsiniz. Hmm. Buranın şimdi seçim katmanını siliyorum. Evet, buranın seçim katmanı silindikten sonra şimdi biz bu tarafınkini yapacağız. Buraya da sarı bir saç yapmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır bir sarı saçımı yapmıyordum. Sarı saç yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra biraz koyusuyla, ama lütfen sarı koyuya gidin yani. Sarı koyu çünkü bir süre sonra yeşile dönüyor sarı koyu.
Yattın ya ondan vallahi benimkine de ağrıdı. Şuraya iki dakika uzandı.
Rengimiz yapılışı böyledir. Sonra yine buraya geçip bu katmana geçip ben de birer sarı ekledikten sonra ve evet sarı, aa, pardon pardon üzgünüm, sarı ekleyeceğim ama bunu biraz daha küçük eklemem gerek. Neyse, bu fazla olmadı yine gibi gözüküyor ama gayet güzel oldular. Siz de yapabilirsiniz. Hoşça kalın.